Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Te'kidi nefi istikbal fiilinin çekimini yapacağız. Yalnız elle çekim videosunu izleyin. Konu orada daha net anlaşılacak. O videoyu da bu açıklama linkinde paylaşacağım. Oradan tıklayıp elle çekimini görün. Sonra buraya gelirseniz bu konu burada görseli, orada uygulaması var. Daha aydınlatı olacağından emin olabilirsiniz. Şimdi çekimini yapıyorum. Len yansura, len yansura, len yansuru, len tensura, len tensura, len yensurne, len tensura, len tensura, len tensuru, len tensuri, len tensura, len tensurne, len ensura, len nensura, len nensura. Te'kidi nefi istikbal fiilindeki tekiller mavi, sarılar ikil, yeşiller çoğul olduğunu bilelim. Çekim yaparken de ayrıyetten tekiller ve çoğullar, önce tekiller, sonra çoğullar, sonra ikillere çekin. Bu sıralamayı da yaparak tekil, ikil ve çoğul mantığı oturmuş olur. Şimdi müzekker müennes olayı vardı. Maviler müzekker, sarılar müennes, kadın, yeşiller ortak kullanım. Üçüncü ve ikinci şahıslarda cinsiyet ayrımı var. Erkek kadın ayrımı var ama birinci şahıslarda ben veya biz diyenlerde ihtiyaç yoktur. Onun için kullanılmıyor. Önce erkekleri mavi, sonra kadınları yeşil, sarı, sonra da ortak kullanımı çekerek bu konuyu da pekiştirmiş olursunuz. Bazı kelimeler ortak kullanımdır. Bu kelimeleri de gözden kaçırmayalım. Mesela lentensura kelimesi ortak kullanımdır. Lentensuru kelimesi de ortak kullanımdır. Lennensuru kelimeleri de ortak kullanımdır. Nasıl ortak olduğunuzu, ne demek istediğimi fiil-i muzari'yi tanıyalım videosunda açıklamıştık. Orayı izlerseniz buradaki o noktaları da dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Şimdi üçüncü şahıslar mavi, ikinci şahıslar sarı, birinci şahıslar yeşil. Bu mantığı görelim. Bu şekilde de çekim var. Şimdi burada şu açıdan bakacağız. Te'kidi nefi istikbaldeki özne durumları. Mavi olanlarda özne gizli olabiliyor. İçeride, şöyle diyelim, içeride kullanılabiliyor. Zahir özne. Ayet uygulamasında bunu yapacağız. Bir de fiili muzari tanıyalım da detay verdik. Burada ona girmeyeceğiz. Sadece mavi olan yerde özne içinde de olabilir. Gizli, hüve veya hiye olabilir. Fakat zahiri özne de alabilir. Aşikara özne. Ayetlerde bu gelecek. Orada uygulama yapacağız. Gri olan yerlerde ise özne mutlaka ama mutlaka içindedir. Len tensurede ente, len ensurede ene, len nensuralarda nahnu mutlaka gizli öznedir. Malumlarda fail, meçhullerde gizli öznedir. Fail, özne, meçhullerde gizli özne oluyor. Geri kalan yerlerde sondaki dikkat edin. Tesniye elifleri 1, cem müzekker vavları 2, cem müennes nunları 3, müfret müennes muhataba yası malumlarda öznedir. Fail deniliyor.
Son olarak da damirle beraber çekimini yapalım. Ve len yansura. Hüme len yansura. Hüm len yansuru. Hiye len tensura. Hüme len tensura. Hünne len yansurne. Ente len tensura. Entüme len tensura. Entum len tensuru. Enti len tensuri. Entüme len tensura. Entunne len tensurne. Ene len ensura. Nahnu len nensura. Nahnu len nensura.